Arkadaşlar skinler de yapıldı. Irmak yaramak yer misin? Arkadaşlar ben bu videoyu normalde hani bir saat sonra falan çekecektim. Gene bir şey fark etmeyecekti ama bir dolu yağmış abi, görmeniz lazım. Dün de yağmıştı. Yarı yola kadar gittim, geri döndüm. Hava günlük güneşliydi. Dışarı bir çıktım arkadaşlar, bir anda değişti. Bu benim kaderim. Bir de ben şemsiye alıyorum arkadaşlar, böyle tek kişilik şemsiye. Aslında arkadaşlar böyle beş kişilik olması daha mantıklı. Bilmiyorum, küçükler pek işe yaramıyor bence. Rüzgarlı hava olduğu zaman zaten uçacak gibi oluyor. Tek kişilik şemsiye kurtarmaz arkadaşlar. Hani rüzgarlı havada kopar. İşte bunları biz yaşamak istemiyorsak düzgün bir şemsiye almamız lazım. Hani tek kişilik almayı önermiyorum ben. Beni aşağı atmasın da bu adam şimdi. Bir dakika, yüksel yüksel, yandan yumruğumu yedi. Hayır! Öldü lan Pro Mehmet. Oğlum hani proydun? Arkadaşlar ismi pro olanlardan korkacaksınız. Bunu söyleyeyim baştan. Oyun nickname'inde pro geçiyorsa o adam produr zaten. <laughs> Şimdi arkadaşlar ben konumdan bahsedemedim. Craftrise Skywars'a güncelleme gelmiş. Artık biz T N T'yi arkadaşlar sağa tıkladığımız zaman fırlatabiliyoruz. Bilmiyorum güzel mi özellik, kötü mü özellik. Bence arkadaşlar fazla T N T olduğu zaman işe yarar. Pek de gerekli bir şey değil bence ama Bedwars modu olarak gelebilir bence. Bu benim kendi düşüncem. Kemal kardeşim benim. Bir gider misiniz aşağı? Tamam, yatağınızı kıralım hemen. Bence bir keskinlik de basayım ben. Kardeşim korkanın çocuğu mu olurmuş? Millet gelişme derdinde ya. Oradan ben gelemeyeceğimi mi sanıyorsun sen benim he? Bir tane vuracağım. sekiz tane zümrüt geldi ha. Şimdi mantıklı bir alışveriş yapmamız lazım. Bence arkadaşlar kılıç alalım. Ardından enderpearl alacağım. Bu yatağı ısıracağım. Arkadaşlar ben normal Minecraft videoları attım. Fakat hani videom ana sayfanıza düşüp tıklamadınız. Bilmiyorum artık atar mıyım atmaz mıyım, çok kararsızım. Hani tıklansa bu videolar gerçekten yüz bin izlenmeleri bulacak. Hani kanalım güzel bir şekilde öneri alıyor zaten. Fakat tıklanmadığı için izlenmiyorlar. Hani elli bin gösterim aldı mesela benim son Minecraft videom. Fakat iki tıklanması vardı. İşte arkadaşlar videoları tıklamanız lazım. Videolarımın izlenmesi, önerilmesi için. Ama siz tıklamamayı seçtiniz. Çok yanlış yaptınız. elli altı blok. Adam bir şey değil mi? Görünmez mi oldu? Ben mi görmüyorum? Ha, buradaymış benim güzel kardeşim. Kardeşim bak, zıplama bana. E
Kolay.
Arkadaşlar ben galiba H D skinimi kaybettim. <laughs> Sarma yiyorum sal. Sarma yiyorum gelme. Merhabalar beyefendi. Yanlış yere <laughs> koydunuz. Ben hemen sizi kırayım. Birazcık bekleteceğim size. Kırdım size. Önünüze bir tane blok koymak istiyorum ve koyamadım o bloğu. Şimdi arkadaşlar ben bu adamın hani cezasını keseceğim şimdi. Nasıl keseceğim? Abi benim yatak gitti. Yatağım gitti. Şuradan Allah. Bekle bekle bekle. Sakin sakin sakin. Abi blok koyamıyorum ki buraya. Ölmesi lazım o adamın. Tamam, kestim bunu. Beni kıran kim? Mavi. Turkuaz mı? Dur gelsin bakalım, hesaplaşalım. Kesin eğlencem var ya. Abi iki tanecik. Bir tane lütfen. Bir tane altın. Eyvah. Aldım tamam. Çok iyi. Oğlum tepemde ne yapıyorsun lan? Aa korktum. Dur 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 dur.
Aa, adamın ismi Pro'ymuş. Ondan beni kesti ya. Ben bunu düşünemedim. Arkadaşlar sizce Bedwars öldü mü? Ya! Benim ismim arkadaşlar Pro'yum ben. Arkadaşlar ben Pro'yum şimdi, anladınız mı? Hani ben böyle bir isim koymasam kaybedeceğim oyunu. Oğlum ne bakıyorsun Ömer? Ömer misin oğlum sen? Bam! Ben Pro olarak vesile oldum. Seni kestim. Bir şans daha vereceğim sana. Bak bu şansı kimse vermez. İtemleri içerisine koyalım arkadaşlar. Nerede doğacak bu adam? Burada doğdu. Arkasına bakmadığı için öldü. Bak ben arkadaşlar ismime bakın tekrardan. Pro'yum ben. Kanka kusura bakma da seni biraz araya alacağız ya. Tim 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 tim. Anlaşabiliriz. Sakin ol sadece. Kafam atlayacak. Vurdum abi. Git abi. Yeşil nerede oğlum? Aa, kız kavgası. En sevdiğim. Kestim. Seni de kesmeyeceğim ya da. Ben direkt yeşili kıracağım. Hayır. Gelme. Gelme üstüme. Gelme üzerime katil. Sana kır onu artık. Kır artık. Şşş. Ne? Yani ben yardım etmesem kıramayacak adam. Ankara'dan misafirlerim gelmiş. Kırdım bu turkuazda. Camer. Oğlum niye Caner değil ismin? Arkana bakarsan Camer. Yüksel yüksel, tamam. Ben de yükseleyim mi? Eşitlensin durumlar. Kafam atlayacak, izle. Aferin. Helal olsun. Kolay.